Yapay zeka sizden daha hızlı, daha dikkatli, insan gibi hataya açık ama yorulmuyor. Yorulmadığı için de bir hata payı var, doğrudur ama aynı hata paylarını tekrarlıyor. Ve rutin işlerde çok başarılı. Dolayısıyla rutin seviyede yapılan, yani günlük rutinde tekrarladığımız, çok fazla zeka gerektirmeyen konularda insanın performansını kat kat aşabilir durumda. Mesela çağrı merkezleri sürekli rutin birileri tarafından aranıp faturamı sorgulamak istiyorum gibi sorularda bulunabiliyor. Ve bir insanın yapması gereken şey rutin olarak, yani bir çağrı merkezi çalışanının yapması gereken şey adınız nedir, soyadınız nedir, telefon numaranız nedir gibi bilgileri alıp daha sonra bunları bilgisayara girip oradan bir şeyleri, kişinin bilgilerini çekip bunlarla ilgili bir iletişimde bulunmak. Çok rutin bir olay ve bu bilgisayarlar tarafından 7 gün 24 saat aralıksız tekrarlanabilir bir olay.